Yes'in sunduğu Polonya'dan futbol başlıyor.
Ekstraklasa'nın iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört e, sezonu geçtiğimiz hafta oynanan maçlarla başladı. Biz Polonya'dan futbol olarak Polonya Ligi Ekstraklasa'yı değerlendirmeye devam ediyoruz. Hemen yorumcularımı davet ediyorum. Burak hoş geldin, Furkan hoş geldin.
Hoş buldum Taner Bey. Merhabalar.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet, bir ara verdik. Ee, genelde sömestr dönüşlerinde filan öğrencilere sorar öğretmenleri ne yaptınız yazın diye. Ee, böyle bir soru sorayım mı Burak önce sana? Futbolla ilgili tabii soruyorum.
Evet, e, futbolla ilgili ne yaptık? E, futbolla ilgili tatildi. E, malum biz de tatilimizi yaptık. Onun haricinde iş, güç, e, transfer sezonunu ufaktan bir takip ettik. E, Türk takımlarının, Türk takımlarımızın kurallarını takip ettik. Türk takımlarımız olsun, Polonyalı takımlarımız olsun güzel kurallar çektiler. Onları takip ettik. Ve şimdi dediğiniz gibi sezon başlıyor. Vira bismillah diyelim.
Ee, evet, aynı soruyu sana sorayım Furkan. Çünkü Trivela Spor yayına devam etti yaz boyunca da. Ee, yine transfer haberleri, takımların hazırlık maçlarından yorumlar yaptınız.
Evet.
Ee, Türkiye Ligi nasıl gidiyor veya Trivela Spor nasıl gidiyor? Yazı nasıl geçirdiniz?
Yazı biz transfer programlarıyla geçiyoruz her zaman. Ee, gelişme olduğu sürece haftada bir gün e, tüm gelişmeleri toparlayıp hafta sonunda program yapıyoruz. Ee, haftalar genelde hep yoğun geçti. Bu hafta biraz durgunlaştı çünkü ligler başlıyor on bir Ağustos'ta e, Süper Lig'de birinci lig. Ardından on beş gün sonra da ikinci lig başlayacak. Ee, yani bu sene bence biraz daha dolu geçiyor. Türkiye Ligi için konuşuyorum. Geçen sene daha durgundu. Aslında bu sene daha fazla piyasa böyle fiyatlar yukarıya çıktı ama yani genele vurursan e, transfer dönemi hareketli geçiyor. E, Polonya Ligi de geçen hafta zaten başladı. E, ilk hafta maçları gayet güzeldi. Bu hafta da üç tane maç belirledik. E, Legia ile Rakow'un maçları bu hafta sonu yok. O yüzden e, konuşacağımız maçların arasını alamadık maalesef.
Evet.
Ee, inşallah e, L G'yi de önümüzdeki hafta olumsuz konuşmayız. Şu anda deplasmanda e, ve e, maçı bir sıfır yenik götürüyor. İnşallah önümüzdeki hafta onunla ilgili olumsuz şeyler konuşmayız. Bir an önce toparlarlar onlar da.
İnşallah.
Evet, e, ilk maçla başlayalım. Lech Poznan, Radomiak Radom.
E, Burak, ne dersin bu maç hakkında? E, ligin ikinci haftasında takımlar yeni yeni ısınıyorlar.
Evet. Ee, yeni sezondaki e, hazırlık maçlarında ev sahibiyle başladım her zaman olduğu gibi Lech Poznan. Yeni sezondaki hazırlık maçlarında üç takımla karşı gel-, karşı karşıya geldi Lech Poznan. Üçünü de ilginç şekilde kazanamadılar. Ee, Hollandalı hoca Van den Brum'la yola devam ediyorlar. Ee, diğer yandan hani hazırlık maçlarını bir kenara bırakırsak lige galibiyetle başladılar geçen hafta. Piast'ı, e, deplasmanda iki birle geçtiler. Ee, geçen sezonun son dört lig maçında Lech Poznan kazanmıştı. Ee, ufak da bir hatırlatma yapayım. Piast galibiyetiyle beraber beş maçlık bir galibiyet serisi, e, yaptı diyebiliriz Lech Poznan için. Ee, sizin de söylediğiniz gibi biz bu yayını yaparken, e, diğer yandan, e, Lech Poznan, Raków ve Legia Varşova UEFA Konferans Ligi'nde maçlarını oynuyorlar. E, yani Lech Poznan'ın maçını değerlendirmemiz için söylüyorum. E, evinde şu anda, e, bugün daha doğrusu bu akşam Kaunas Zalgiris ile karşılaşacak Lech Poznan. O maç da aslında biraz şu anda konuşacağımız maçı etkileyecek. E, Lech Poznan Radomiak maçı pazar günü otuz Eylül'de oynanacak. Yani ben, e, Poznan'ın o maçı rahat şekilde iki sıfır gibi kazandığını düşünerek bu maçı değerlendireceğim biraz da. E, yani oyunculara ve takıma geçersek de, e, e, geçen hafta kazandıkları iki birlik Piast maçını izledim. E, Christoph Velde, Filip Marczynski formda başladılar lige. Altyapıdan özellikle Marczynski, e, müthiş bir sağ ayak ve kafa golüyle başladı lige altyapıdan. E, yakın zamanda milli takımda görürüz diye umut ediyorum. E, Velde de keza Norveçli milli forvet. Önceki yayınlarımıza bahsetmiştik. E, Poznan takımının hücumdaki beyni diyebiliriz. E, Velde ve Marczynski için şu anda. Çok iyi girdi, e, bu ikili sezona. E, onun haricinde kaleci Bednarek'i pek beğenmedim performans olarak. Çok top sektirdi. Gereksiz bir penaltı yaptırdı vesaire. Elin, elinden kaçırdığı topları sayamadım ben, e, Piast maçında. Ki geçen sene ligin, e, gala ödülünde ligin aday kalecileri arasında gösteriliyordu. Sezona bayağı kötü girdi, e, Lech Poznan kalecisi Bednarek. E, transferlerle alakalı da yani benim düşüncem Lech Poznan'ın iki belki üç, e, güçlü sağlam transfere ihtiyacı var. E, ileri üçlünün her bölgesinde oynayabilecek bir hücum oyuncusuna, e, bana göre Velde'nin yedeği yok. Alternatifsiz Velde takımda. Bir sol kanat olabilir. Keza orta sahaya daha önce ligimize forma giymişti Murawski, Denizlispor'da yanlış hatırlamıyorsam. Murawski'nin yükünü azaltacak veya ona destek olacak bir sekiz numara olabilir. Ee, benim düşüncem Lech Poznan üç kulvarı da götürebilecek bir kadro kurmadı bu yıl. Ee, acil şekilde bahsettiğim tra- bölgelere transfer ihtiyaçları var diye düşünüyorum.
Deplasman takımı Raków'a da gelecek olursak, e, Rafał Wolski, yayınlarımızda çok bahsetmiştik. Bu ligin enlerinden bir e, ismi kadrosuna kattı Radom cephesi. İlk maçta da golünü attı bu arada Rafał Wolski. E, şöyle bir e, şey dikkatimi çekti. Radom'un transfer e, transfer e, yoluyla alakalı. üç Brezilyalı, üç Portekizli kadro oyuncu, e, oyuncu kadrosuna kattılar. Brezilyalı Pedro Henrique'yi aldılar. Portekiz'den e, Edi Semedo'yu aldılar. Yine e, yine Kolombiyalı forvet Frank Anderson'u kadro olana kattılar. E, Radom açıkçası değişik bir transfer sezona geçiriyor diyebiliriz. Güney Amerika Güney Amerika ağırlıklı gidiyorlar. Ee, diğer yandan ben bu kadronun biraz zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum açıkçası Radom'la alakalı. Geçen sezon Poznan bir sıfır kazanmıştı e, içeride oynadığı maçı Radom karşısında. Ben yine tek farklı kazanacaklarını düşünüyorum. Poznan hata yapmaz diyorum.
Zaten Radom'un da o vakti e, var. E, acelesi yok. Hedefler yönüyle de e, yani düşme tehlikesi olmayacak bir takım. E, yukarılar için de çok fazla şansı yok. Dolayısıyla e, sanki doğru bir transfer politikası e, izlediler ama tutarlarsa buradan bir iki oyuncu transfer edebilirlerse kulüp açısından güzel olmuş olur. E, yani e, senin görüşün Lech Poznan'ın rahat kazanacağı yönünde. E, yorumların arasında da e, bugün akşamki Avrupa Kupası maçını da programı Perşembe gün çekiyoruz. Belki Cuma yayınlayacağız. Perşembe akşamki UEFA, Avrupa Kupası maçını da e, rahat kazanacağını düşünmüş oluyorsun.
Evet, Kaunas Zalgiris'le oynuyorlar. Ee, ben kazanacaklarını düşünüyorum. iki sıfır gibi bir skor da söylemiş olayım. Bakalım tahminim tutacak mı?
Evet, o zaman diğer maçımıza geçelim. Pogon Szczecin Widzew Łódź maçlarına. Onlar için de Furkan'a döneyim. Furkan, ne olur bu maç? Ne olur bu maç derken değerlendirme tabii, sonuç odaklı sormuyorum. Sanki böyle iddia şeyleri gibi oldu.
Amin.
Ne olur bu maç deyince. E, takımların durumu nasıl ve sen nasıl bir performans bekliyorsun takımlardan bu maçta?
Valla Pogon geçen sezonu e, dördüncü sırada tamamlamıştı altmış puanla. E, ve hani Lech Poznan, e, Raków e, ve işte baktığımız zaman da daha doğrusu Legia Varşova, Lech Poznan, Pogon. Bu üç takım ikinci sıra için çekişmişti. Pogon Ligi dördüncü sırada tamamladı. E, bu sezona da galibiyetle başladılar. Geçen hafta biliyorsunuz deplasmanda bir sıfır kazandılar. Warta Poznan'a mağlup ettiler. E, kadrolarına baktığımız zaman da bu sezon e, Kamil Grosicki gibi ülkemizde Sivasspor'da oynayan e, oyuncuyu görüyoruz. O da ciddi anlamda yaşı yukarıya gelen oyunculardan birisi oldu. otuz beş yaşında. Geçen sene de toplamda on üç gole imza atmıştı yirmi iki yirmi üç sezonunda.
Vallahi şimdi Burak Bey biraz önce bir yorum yaptı. E, Lech Poznan'ın kadrosuyla ilgili e, özellikle e, iyi bir kadro kurmadığından bahsetti. Mesela ben orada katılıyorum. Özellikle kulüp anlamında çok ciddi sıkıntılar var. Ben Pogon'da da aynı sıkıntıyı görüyorum. Şimdi Pogon e, kadrosuna baktığımız zaman da ilk on bir olarak evet belki iyi bir kadro var ama kulübede ciddi anlamda ben sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. Mesela e, karşılaşmada gerideyken veya berabereyken gol lazımken e, maçı çevirebilecek noktada çok ciddi sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. E, bir tane isme dikkat çekmek istiyorum. E, Alexander Gorgon zaten yaklaşık üçüncü sezon olacak bu sezon. Hatta dörde doğru gidiyor. E, oyuncu hani Hırvatistan Ligi'nde ve Avusturya Ligi'nde çok fazla işler yaptı ama Polonya Ligi'nde bir tık aşağıda kaldı diye düşünüyorum. O bu sene biraz daha e, devreye girebilir.
Hı hı.
E, ondan biraz bu sezon patlama bekliyorum. İnşallah o patlamayı ondan görürüz. E, o da geçen hafta sonradan oyuna girdi. E, ilk on birde başlamamıştı. Ben Pogon'u bu sene ilk dörde giremeyeceğini düşünüyorum. Yani geçen sene dördüncü bitirdi. Direkt oradan hedef alıyorum. O yüzden söylüyorum. Ya sıkıntılı bir kadrosu var. E bir de bu takım hani baktığımız zaman da yaş olarak da ciddi anlamda biraz daha böyle e, ileride olan bir takım. O yüzden Pogon'a bence bu sezon e, sıkıntılı bir süreç bekliyor diye düşünüyorum. Onlar da Linfielt'le eşleşti biliyorsunuz e, Konferans Ligi'nde. E, turu bir tık yakın görüyorum. Elerler diye düşünüyorum. E, ama lig için ben biraz olumsuz düşünüyorum bu sezon için.
Ee, evet, aslında geçen sezon parlar dediğin oyuncular, dikkat edelim dediğin oyuncuların e, çoğu parladı. Dolayısıyla şuna dikkat edin dediğin futbolculara biz de e, dikkat ediyoruz. E, aslında izleyicilerimizden de varsa ilgililer, onlar da e, dikkat etsinler. E, üçüncü maçımıza geçelim. E, Śląsk Wrocław Zagłębie Lubin'in maçın. E, bu, bu konuyu da e, önce e, Burak'a söz vereyim, sonra Furkan'a. İkinizden de kısa kısa yorumlar alayım.
Evet, olur Taner Bey, ben başlayayım. Bu arada az önce bahsettiğiniz konuyla alakalı e, daha önceki senelerde de gerek Polonya'dan Türkiye'ye gerek Türkiye'den Polonya'ya birçok e, Polonyalı veya Türk futbolcu transferi çok olmuştu. Bu sezon bana göre daha fazla bir e, sirkülasyon oldu transferler konusunda. Buna ben şimdi oynayacağım, e, şu anda bahset, bahsedeceğimiz Śląsk Wrocław Zagłębie Lubin e, maçında da değerlendireceğim. Onun haricinde daha sonraki yayınlarımızda da genel bir bu sezon e, kim transfer oldu, e, Türkiye'ye Polonyalı oyuncular, onlar da bir değerlendirebiliriz aslında. E, vakit ayırmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Ya aslında bu maçtan sonra kısa bir konuşsak e, güzel olur. E, hemen hızlıca e, Wrocław Lublin maçını değerlendirelim.
Olur.
Ondan sonra e, bunu sormuş olayım ben size.
Hay hay.
Hay hay. Ee, Śląsk Wrocław Zagreb Lubin bu maçta e, yirmi dokuz Eylül Cumartesi günü oynanacak. Śląsk Wrocław lige beraberlikle başladı. Korona ile bir bir ile sonuçlandı maç ilk hafta maçında. Ee, ilk hafta hücumda biraz etkisizdi Śląsk Wrocław. Galibiyeti daha çok hak eden taraf açıkçası Korona idi. Korona Kielce. Geçen sene biliyorsunuz çok bahsettik Śląsk Wrocław'dan. Bir puanla otuz sekiz puanla ligde kaldı. Bir puanla küme düşmekten kurtuldu. Ee, bu sene transferde sezona yirmi dokuz yaşındaki Danimarkalı Kenneth Zohore ile başladılar. Serie A görmüş, Premier Lig görmüş bir forvet. Exposito'yu yine bahsetmiştik yayınlarımızda. Kadrolarında tuttular. Gidecek mi, kalacak mı? Keza Türkiye'ye gelme durumu da vardı. Ee, Türk medyasından da ben takip etmiştim Exposito ile alakalı. O da kulübünde kaldı.
Evet, ben oraya yapabilirim istiyorsanız Burak Bey. Ee, Exposito hatta transferi bittiği konuşulmuştu Eyüpspor için. Ee, lig takımlarından Eyüpspor için ama ardından hiçbir haber geçmedi o haberden sonra.
Evet.
Herhalde Polonya'da kalmayı tercih etti. Keşke gelseydi çünkü programlarda bahsetmiştik. Ee, bir de hani böyle bir oyuncuyu Türkiye'de izleyip hani burada iş yapacağını düşündüğümüzü söyleyip bir de izleseydik güzel olurdu ama maalesef transfer olmadı herhalde.
Evet. Evet, dediğiniz gibi. E, ben takım ismini hatırlayamadım. Eyüp. Evet, Eyüp'tü. E, transferi yattı ve dediğim gibi şu anda oyuncu Śląsk Wrocław'da kaldı. Diğer yandan Yeboah gibi kaliteli golcülerini kaybettiler. Yeboah e, şampiyon Raków takımına transfer oldu. Ve tabii en sona bıraktım en güzelini. E, Burak İnce, e, Manisa altyapısından iki bin dört doğumlu orta saha. E, iki bin yirmi beş yılına kadar e, Śląsk Wrocław'a imza attı. Şu anda güncel değeri beş yüz bin euro. Altın Ordu'da oynamıştı biliyorsunuz. Sol ayaklı, orta sahada on numara olarak görev yapıyor. E, Almanya'da forma giymişliği var. E, Bielefeld olması lazım.
Bielefeld. Evet, Bielefeld.
Sağ kanatta oynayabiliyor. Ee, bu yayından önce biraz araştırdım kendisini, biraz baktım. İşte Altın Ordu'da yetmiş bir maçta on gol üç asisti var. Duran toplarda çok etkili. Güzel bir takıma geldi. Yani şampiyonluk görmüş bir kulübe geldi Burak İnce. on dokuz yaşındaki Türk futbolcu. Yani T F F bir
Ben oraya bir ekleme yapabilir miyim? Ee, sözünüzü kesiyorum. Orada çok önemli bir detay var. Daha doğrusu bilgi var. Ee, Bielefeld'de, e, yani Altınordu'dan sonra Bielefeld'e transfer oldu. Bielefeld'den ayrılma hikayesi var onun aslında. Çünkü Arminia Bielefeld biliyorsunuz kümeye düştü. Kümeye düştüğü için de e, bir statü var düştüğü ligde. E, öyle olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Hani zaten bir sebep var ama hani yanlış söylememek için söylüyorum. E, alt tarafta belli bir e, kriter vardı yabancı oyuncu noktasında. Orada oynayamadığı için mecburen takımdan ayrılmak durumunda kaldı. Ya öyle olunca da e, Polonya Ligi'ne transfer oldu. Belki hani İsveç'e de olabilirdi ama bu şekilde aslında transfer oldu. Eğer ligden düşmeseydi takım zaten e, Burak İnce orada devam ederdi.
Zaten çok da güzel oldu. Hatta e, Taner Bey ile beraber bir Śląsk Wrocław maçına bir gidebiliriz. Burak İnce ile tanışabiliriz. Maçını izleyebiliriz. Bizim için de güzel olur. Bu yandan, e, diğer yandan e, bilmiyorum Furkan Bey de e, Trivela Spor'da e, T F F birinci Liginden, ikinci Liginden vesaire bahsediyor. E, Burak İnce ile alakalı şöyle bir e, veri de buldum ben. T F F birinci Lig'de forma giyen en genç oyuncu. E, keza en gol atan en genç oyuncu ve U on beşte gol krallığı ödülünü almış.
Doğru.
otuz dokuz maç, otuz yedi gol. E, gördüm, biraz dikkatimi çekti. Sizlerle de paylaşmak istedim. E, onun haricinde kendisi, e, yirmi altı numaralı formayı giyecek Śląsk Wrocław'da. Keza, e, biraz Wrocław medyasını da karıştırdım. Özellikle Burak İnce ile alakalı. E, sportif direktör David Baldini'nin şöyle bir açıklaması olmuştu Burak İnce ile alakalı. Orta sahanın birçok pozisyonda başarılı bir şekilde oynayabiliyor. İyi yetişmiş teknik bir oyuncu. E, çok yönlülüğünün ve yaratıcılığının hücum po-, hücum potansiyelimizi önemli ölçüde artacağını gerçekten umuyoruz. Ve en önemlisi Burak İnce on dokuz yaşında ve hala gelişmeye devam ediyor gibi güzel bir açıklama yaptı. Ee, buradan da Burak İnce bizi izliyorsa, e, transferinin hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. En yakın zamanda kendisinin de maçına geleceğimizi söyleyelim.
E, Wrocławlılar da Türkleri çok seviyor. E, gerçekten hem basketbolda hem e, daha önceki şeylerde e, seyirciler, ben de çok fazlaca e, maça gittim. E, Kerem oynuyordu basketbolda. Daha sonra e, Wrocław takımında e, teknik direktör, e, yine bir Türk, şimdi ismini hatırlayamadım. E, basketbol takımının da. E, dolayısıyla e, Wrocławlılar Türkleri seviyorlar. E, İnşallah orada e, başarı gösterir. Milli takımımız için de e, iyi bir on numara e, olmuş olur. E, Furkan, sen e, Wrocław Lublin maçı ile ilgili eklemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi ekleyeceğim çok şey var. Öncelikle o koç Ertuğrul Erdoğan'dı. Fenerbahçe'de görev yapmıştı Slask'ın.
Evet.
O bir. İkinci nokta, Burak orada resmen size bir bomba attı dedi ya. E, işte maça gideriz. Ben hemen şunu düşündüm. Taner Bey şimdi düşünüyor. Burak bizi yaktı. Bilet fiyatları el yakıyordur falan. Aklıma o geldi. <laughs> Biraz oraya gitti kafam. Vallahi ben Burak İnce konusunda şöyle düşünüyorum. E, Burak Bey'in verdiği bilgiler zaten doğru. En genç gol atan, işte U on beşte otuz dokuz maç, otuz yedi gol. Yani yüksek rakamlar yaptı. E, ayaklarına, bileklerine çok hakim. Sol ayaklı bir oyuncu. E, ama şöyle bir sıkıntı var Türkiye'de. Biz mesela bunu Programlarda çok söylüyoruz. Hangi lig olursa olsun fark etmiyor. Yani bir oyuncu e, bir sene veya bir sene bile değil üç dört tane maçta çok iyi oynadığı zaman da hemen kendileri kapılıyor. İşte bir yerden teklif geliyor. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş veya yurt dışı hemen ben gideyim oluyor. Burak İnce'nin çok erken gittiğini düşünüyorum ben Türkiye'den. E, pandemi sezonunda gitmişti. yirmi yirmi bir sezonu sonunda o sezon Altınordu Samsunspor'u elemişti playoff'ta. Finale kadar çıktı. Altay'a kaybedip e, Altay Süper Lig'e çıkmıştı. Onlar o ligde kalmıştı. Burak İnce de o sezonun sonunda gitmişti. Ama Arminia Bielefeld'e gitti Burak İnce. Toplamda kupada dahil oynadığı maç sayısı sadece sekiz. Onu da buradan söyleyeyim. Ee, hiç giymedi neredeyse.
Evet, çok forma giymemişti.
Yani hiç giymedi sayıyorum. Ve Slask'a transfer oldu. Geçen hafta orada hiç oyuna bile girmedi. Kulübedeydi. Ben burada da çok fazla e, oynayabileceğini düşünmüyorum. Yani Burak çok erken karar verdi. Aynı kararı Enis Destan da vermişti. O da Türkiye'ye döndü mesela.
Ee, evet, maalesef bir de Bursasporlu oyuncumuz vardı öyle bir örnek. Ee, şimdi onun da ismini hatırlayamadım. Ne, ne kadar çok isim hatırlayamadım bu programda. Ee, ama e, inşallah e, sonları Altınordu'dan e, ayrılan diğer oyuncularımız e, gibi olmuş olur. E, Premier Lig'de e, ve e, İtalya'da e, bizi başarıyla temsil ediyorlar. E, şimdi e, o, o zaman e, Slask Wrocław Lublin maçı ile ilgili de e, yorumlarımızı tamamladıysak e, o meşhur soruyu sorayım o zaman. E, yani Polonya'dan Türkiye'ye transferler. E, Fenerbahçe, evet, evet buyurun.
Şimdi ben başlamak istiyorsam şimdi şöyle bir nokta var. Bayağı bir oyuncu transferleri olmaya başladı son dönemde. Burak Bey'in de dediği gibi. Hatta ben direkt e, şuradan da söylemek istiyorum. E, Fenerbahçe'ye transfer olan, belki Hollanda Ligi'nden transfer oldu ama Sebastian Szymański de e, Legia Varşova forması giymişti. Hatta Burak Bey geçen hafta transferden sonra çöp transfer diye nitelendirmişti ama bana göre <laughs> fazlasıyla iş yapacak oyunculardan birisi olduğunu düşünüyorum. Evet.
O şimdi zaten e, Szymański iyi bir oyuncu olsaydı Galatasaray'a giderdi tezinden yola çıkarak e, yorumluyor.
Ya o transferin çok da hikayesi var. Aslında Florya'ya geldi, görüştü. Teknik direktörle görüştü Okan Buruk'la ama Fenerbahçe orada biraz transfer çalımı attı. Hani ben şöyle bakıyorum. Mesela ben, bizi izleyenler de biliyor. Zaha'nın Fenerbahçe ile asıl görüşüyordu. E, o zaman da ben programda yorumladım. Hatta şunu söyledim. Ben bir Fenerbahçeliyim ama ben Zaha'yı çok büyük bir yıldız olarak görmüyorum. Yani yanlış bir transfer olarak görmüştüm Fenerbahçe için. Mesela Galatasaray'ın transfer etmesini ben kendi açımdan e, kaybedilmiş bir transfer olarak görmüyorum. Ama Szymański aynısı olsaydı görürdüm. Mesela Tadic'i de kazanç olarak görüyordum Fenerbahçe için. Tadic'in neler yaptığını zaten biliyoruz.
E, hani Szymański bu anlamda iyi bir transfer oldu Türkiye'ye. Zaten e, Burak Bey de biliyor, Dinamo Moskova'da oynadı Feyenoord'dan önce. Orada çok fazla bence göze batmadı.
Evet.
Feyenoord'da çok daha iyi oynadı. E, Szymański bu anlamda yine yolu Polonya'dan geçip zaten hani Polonyalı olup e, Türkiye'ye gelen oyunculardan e, birisi oldu. En önemli aslında isimlerden birisi de Piatek diyebiliriz. E, Piatek Serie A'ya transfer olmuştu Milan'a. E, ama Milan'da tabii e, İtalya Ligi'nin sertliği ona uymadı. Kendisini gösteremedi. O da Başakşehir'e transfer oldu. E, ben Başakşehir'de de Piatek'in çok fazlasıyla e, iş yapacağını düşünüyorum. Acaba Burak Bey ne düşünüyor merak ediyorum. Çünkü Piatek biraz düşüşte son dönemde. Hani o yüzden soruyorum.
Evet. Ee, Pol-, e, Polo-, Polakça olarak şu şekilde okunuyor lehçe Piątek. E, aynı zamanda aynı zamanda, e, isminin karşılığı Cuma anlamına geliyor.
Aynen Piatek.
Yani günlerden Cuma Piątek Polakça'da. Onu da, e, Türk izleyicilerimize böyle ufak bir bilgisini vermiş olalım. E, ben geçen gün bir açıklamasını gördüm Piątek'in. Ben Galatasaray'dan ve Fenerbahçe'den de teklifler aldım. Onlarla da konuştum gibisinden bir açıklama yaptı. Ne kadar doğru haberin kaynağı bilmiyorum ama e, Piątek Polonya milli takımında düzenli forma giyiyor. Levan, yani Lewandowski'nin bir nevi, e, partneri, ikinci aday dokuz numaraya.
Tamam.
Ben başarılı olabileceğini düşünüyorum. Beğendiğim, kaliteli buldum. Tam böyle dokuz numara. Yani hava toplarında etkili, sırtı dönük duvar olarak oynayabiliyor vesaire. E, Polonya altyapılı olduğu için bizim Türkiye Ligi'nde de biraz fiziksel şey vardır. E, o şeyi de kaldırabileceğini düşünüyorum. Yani az önce mesela Burak'tan bahsettiğimizde benim ana söylemek istediğim şeylerin başında fizik geliyordu. Polonya Ligi biraz sert bir lig. Ee, yani topa değil de öncelik, e, rakibe oynanan bir lig. O yüzden mesela Burak'ın kendini bu yönden geliştirmesi gerekiyor, Burak İnce'nin. Piątek'le alakalı da zaten üç büyük ligde oynamış, kendini ispatlamış birisi. Ee, ben Polonya haberlerinde yorumlarını da okumuştum. Taraftarlar ne düşünüyor? Yani genel olarak şöyle bakıyorlar tabii. Türkiye'ye gittiyse bir sonraki durağı Arabistan'dır. Ya da bir sonraki durağı yetiştiği Polonya kulübüdür. Artık, e, yani kariyerinin sonuna geliyordur gibi yorumlar yapıyorlar. Geçen Şenol Güneş de söyledi basın toplantısında. Dün daha doğrusu. E, yani futbolcuların Türkiye'ye niye geldiğini biliyorsunuz. Para için geliyorlar. Yani bunu saklayacak halimiz yok gibisinden. Ama Piątek için bence Başakşehir güzel bir kulüp. E, Başakşehir için de doğru bir transfer diye düşünüyorum. Ben en az bir, e, yani ligde bir on iki on üç gol atabileceğini düşünüyorum. Rahat atar yani.
Ben de katılıyorum. Hatta ben oraya bir ekleme yapayım. Pendikspor'un bilgisi vardı ama e, Pendikspor herhalde Anlaşamadı. E, bir diğer takım İstanbul takımı Avrupa yakasındaki Başakşehir'e gitti. Bence maddi olarak Başakşehir daha iyi imkan sunmuş olabilir. E, zaten Şenol Güneş'in açıklaması şu anlamda doğru. Türkiye'de futbolcular vergi anlamında neredeyse ve zaten vergi vermiyorlar. Ama mesela La Liga'ya baktığımız zaman da yüzde ellisi neredeyse vergiye gidiyor. Kazançları çok çok düşüyor. O yüzden futbolcuların tercihi de bu anlamda Türkiye fazlasıyla olabiliyor.
Evet.
Evet, e, seyircilerimizden de bu, bu konuda bazı feedbackler geliyor. E, Szymański'nin transferi daha hala yani Galatasaray'da e, görüşürken veya işte gündeme gelmişken bile e, bir seyircimiz, hani ona da buradan teşekkür etmiş olalım. E, Ahmet Bey, Ahmet Kuşçu e, hemen mesaj attı, dedi ki hemen yakın takip alın, Fenerbahçe'ye gidiyor gibi. Sonrasında da transfer gerçekleşmiş oldu. E, seyircilerimiz de e, o yönüyle e, çok ilgililer. E, onların da katkılarına teşekkür edelim bu vesile.
Peki ben seyirciyle ilgili bir yorum yapayım Taner Bey. Bu kadar e, yorumları önemsediniz de bizim Dünya Kupası'nda bir formamız vardı. Gitti mi acaba? <laughs> Bombayı patlatayım da yine aklıma geldi.
Evet. <laughs> Evet, içiniz rahat olsun. İçiniz rahat olsun Furkan Bey. İçiniz rahat olsun. Tekrar forma meselelerini açmayalım. <laughs> Evet.
<laughs>
Arkadaşlar teşekkür ederim. Yani e, ikinci haftanın maçlarına e, lig yeni başladı. E, daha çok alınacak yol var. E, İnşallah Avrupa Kupalarında daha fazla e, maçlar yorumlayacağız.
Evet.
E, teşekkür ediyorum. E, ekleyeceğiniz e, cümleler varsa hemen alabilirim. Buyurun.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, daha doğrusu biz teşekkür ediyoruz Taner Bey. Güzel bir program oldu. Ee, inşallah istikrarlı bir şekilde programları yapacağız. Ee, maçların öncesini daha çok konuşuyoruz zaten. Ee, haftaya da inşallah program yaptığımız zaman da takımların Avrupa'daki sonuçlarını da konuşuruz, değerlendiririz. Turu geçtiler, işte rakipleri şu oldu gibisinden. Ee, hafta sonunda maçlar, e, güzel maçlar olacak. İnşallah e, iyi maçlar izleriz. E, ben de tekrardan teşekkür ediyorum hem Burak Bey hem de size.
Evet. Ee, ben de kapanış şeyimi söyleyeyim. Ee, sezon yoğun olacak. Furkan Bey'in de söylediği gibi e, gerek Polonya Ligi Ekstraklasa gerekse e, dört, dört, dört takımımızın, üç tak-, üç takımımızın Avrupa'daki maçlarını yorumlayacağız. Onun haricinde eğer e, seyircilerimizin özel istediği bir e, Pol-, Türkiye'de oynayan Polonyalı bir futbolcuyu e, ele alabiliriz. Atıyorum Szymański üzerine özel bir yayın yapabiliriz on on beş dakikalık. Ee, diğer Polonyalı futbolcular hakkında konuşabiliriz. Özellikle istedikleri bir oyuncu varsa yorumlarda belirtsinler. Onun üzerine ufak bir çalışmayla, analizlerle, teknik şeylerle konuşabiliriz bir sonraki yayınlarımızda.
Evet.
Evet, inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Ee, iyi hafta sonları hepinize.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Teşekkürler, görüşmek üzere.
Yes'in sunduğu Polonya'dan futbol sona erdi.